Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Pendle, Libra Finance gibi Liquid Staking Ether teknolojisi üzerinde kurulan Tapio Finance'ın ödüllü testnetine katılacağız. Kanalıma abone olup videoları beğenerek destek verebilirsiniz. Hızlıca testnet adımlarına geçelim. Öncelikle Tapio Finance'ın Zealy sayfasıyla başlayacağız. Burada birçok sosyal medya görevi ve quiz göreceksiniz. Ben tamamladığım için gözükmüyorlar. Sosyal medya görevlerini kolayca yerine getirebilirsiniz. Quizlerde de sorunun cevabı için size ulaşabileceğiniz bir makale veriyor. Makaleyle uğraşmak istemezseniz sallayın. Yanlış olursa bir saat sonra tekrar cevap vermenize izin veriyor. Bir de burada testnet görevleri için bazı görev kutucukları olacak. Görevleri yaptıktan sonra cüzdan adresinizi sizden o bölüme yapıştırıp göndermenizi istiyor. Fakat görevlerin detaylarını tam olarak hatırlamıyorum. O yüzden testnet ile ilgili bütün işlemleri göstereceğim. Sonuç olarak siz zaten istenen görevi yapmış olacaksınız. İşlemleri Goerli testnet ağında gerçekleştiriyoruz. Bunun için testnet Ethereum'larına ihtiyacımız var. Goerli Faucet sayfasına gelelim. Hesabınız yoksa öncelikle bir hesap oluşturun. Daha sonra hesabınıza sağ üstten giriş yapın. Cüzdan adresinizi buraya yapıştırın. Ben robot değilim kutucuğunu işaretleyin. Daha sonra Send M E T H'ye tıklayın. sıfır nokta sıfır iki E T H gönderiyorlar. Bu miktar az. Elinizde daha fazla Goerli E T H'nin olması iyi olur. Daha fazlasını almak için kartlara bıraktığım videoya bakabilirsiniz. Bıraktığım videoda Testnet Bridge platformundan daha fazlasını alabiliyor olacaksınız. Ayrıca Testnet Bridge sayfasında yaptığınız işlem ile de Layer zero airdrop için T X N kasmış oluyorsunuz. Şimdi Tapio Finance kısmına geçelim. Connect Wallet'a tıklayalım. Buradan MetaMask'i seçelim. Cüzdanımızı onay vererek bağlanalım. Elimizdeki Goerli E T H'ler ile R E T H ve S T E T H alacağız. Ben ufak miktarlar swap yapacağım. Çünkü elimde yeterince var. Eğer elinizde yeterince Goerli E T H varsa swap yapacağınız miktarı arttırmanız iyi olur. Öncelikle S T E T H alacağız. Buraya istediğim bir miktarı giriyorum. Swap'a tıklıyorum. Cüzdanımda onay veriyorum. Sizde swap'ta önce approve işlemi isteyebilir. Şimdi R E T H alacağız. Buraya tıklıyorum ve R E T H'yi seçiyorum. Yine buraya aynı şekilde istediğimiz miktarı yazalım. Swap'a tıklayalım. Hata aldık şu an. Tekrar bir swap'a tıklıyorum. Hata veriyor. Ben birkaç kere daha deneyeyim. Olmazsa farklı bir yöntemle başvuracağız. Hata almaya devam ettim. O yüzden farklı bir yöntemle devam ediyoruz. Rocket Pool sayfasına gelelim. Buradan cüzdan işaretinin üzerine tıklayalım. Bu kısmı okeyleyelim. MetaMask cüzdanımızı seçelim. Cüzdanımıza onay vererek bağlanalım. Buradan aynı şekilde elimizdeki Goerli E T H'ler ile R E T H alacağız. Bu işlemi daha önceki bir testnet videomuzda göstermiştim. Buraya istediğimiz bir miktarı yazalım. Stake'e tıklayalım ve cüzdanımıza onay verelim. İlk kez işlem yapıyorsanız stake işleminden önce approve işlemi isteyebilir. R E T H'lerimizi almış olduk. Aldıktan sonra bu sayfaya dönelim. Mint kısmına geçelim. Buraya istediğimiz bir miktarı yazalım. Burada S T E T H seçili. Goerli E T H miktarına denk gelecek şekilde burası otomatik olarak geliyor. Bu ikisi karşılığında alacağımız T A P E T H miktarını da burada görebiliyoruz. Buradan Mint'e tıklayalım. Cüzdanımıza onay verelim. sıfır nokta sıfır üç T A P E T H mintlemiş oldum. Back'e tıklıyorum. Ben burada daha önceden işlemler yaptığım için direkt mint butonu gelmiş oluyor. Burada sizden ayrıca bir approve işlemi de isteyecektir. Şimdi buraya tıklayalım ve R E T H'yi seçelim. Burada R E T H'yi seçtikten sonra R E T kısmından istediğimiz bir miktar yazalım. Ufak bir miktar yazmaya dikkat edin. Önce approve butonuna tıklıyoruz. Kullanmak istediğimiz R E T H miktarını buraya girelim.
Hatta bir miktar üstünü girin. Next'e tıklayıp onay verelim. Mint butonu aktifleştikten sonra Mint'e tıklayalım. Hata aldık. Tekrar bir deneyeyim. Yine hata veriyor. R E T ile ilgili işlem yaparken hata alıyoruz. Şimdilik nedenini bilmiyorum. Sorup araştıracağım Discord'larında. Siz de eğer hata alırsanız daha sonra tekrar deneyin. Burada yaptığımız işlemlerden T A P E T H ödülü de kazanabiliyoruz. Bunun için Rewards bölümüne gelelim. Claim Reward'a tıklayalım. Buradan Claim'e tıklayalım ve cüzdanımıza onay verelim. Tapio Finance kısmında yapacağımız işlemler bu kadar. Sırada Maverick Protocol'de yapacağımız işlemler var. Connect Wallet'a tıklayalım. MetaMask cüzdanını seçelim. Cüzdanımıza onay vererek bağlanalım. Burada da Goerli ağında olacağız. T A P E T H ve E T H paritesine likidite ekleyeceğiz. Buradaki pariteleri değiştirmeyin. Next'e tıklayalım. Buradaki mod statik seçiliyken Next'e tıklayalım. Eklemek istediğimiz T A P E T H miktarını buraya yazalım. Confirm'e tıklayalım. Kutucuğu işaretleyip Continue'ya tıklayalım. Şimdi gördüğünüz gibi burada iki tane adım var. Ben bu adımları daha önce gerçekleştirdiğim için onaylamış sayıyor. Öncelikle siz T A P E T H miktarını onaylamanız gerekiyor. Onaylarken MetaMask içinde yazdığınız miktardan bir miktar daha yüksek bir değer yazıp onay verin. Daha sonra da Ethereum onaylamanızı isteyecek. Aynı şekilde Ethereum kısmını da onaylayın. Bu ikisi onaylandıktan sonra Confirm bölümüne geleceksiniz. Buradan Confirm Amount'a tıklayalım. Cüzdanımıza onay verelim. Likidite ekleme işlemi başarıyla tamamlandı. Buraları kapatıyorum. Buradan Swap bölümüne geliyoruz. Buradan T A P E T H'yi seçeceğiz. Buradan da Ethereum'u seçeceğiz. İstediğiniz herhangi bir miktarda swap yapabilirsiniz. Swap'a tıklayalım. Öncelikle T A P E T H'yi approve'layacağız. Tıklayalım buraya. Buraya swaplamak istediğim miktardan daha yüksek bir değer giriyorum. Next'e tıklayıp Approve'a tıklıyorum. T A P E T H'yi başarıyla approve'ladık. Şimdi Confirm Swap'a tıklayalım ve cüzdanımıza onay verelim. Swap işlemi de tamamlandı. Böylece Maverick Protokol kısmındaki işlemleri de bitirmiş oluyoruz. Şimdi Gravita tarafına geçelim. Connect Wallet'a tıklayalım. Buradan Browser Wallet'ı seçelim. Benimki doğrudan bağlandı. Sizden ekstra bir onay isteyecek. Buradan Borrow kısmına tıklayalım. En aşağıdan T A P E T H bölümünü seçelim. Buraya istediğiniz bir T A P E T H miktarını yazın. Yazdığınız miktara karşılık gelen en fazla alabileceğiniz Gray miktarını burada görebilirsiniz. Alabileceğim miktar buyken ben buraya yüksek bir değer yazdığım zaman örneğin altmış. Gördüğünüz gibi risk faktörüm uçuyor. O yüzden ufak bir miktar yazacağız buraya. yirmi beş yazıyorum. Risk faktörü düşüyor ve yeşile dönüyor. Buradan Update Vessel'a tıklayalım. Öncelikle T A P E T H miktarını onaylayacağız. Buraya yazdığınız miktardan bir miktar yüksek yazalım. Next'e tıklayıp onay verelim. Burada ara ara hata alabiliyoruz. Hata aldığınızda tekrar deneyin. Şu an hata vermedi. Şimdi işlemi tamamlamak için MetaMask'imize tekrar bir onay veriyoruz. Vessel oluşturduktan sonra burada pozisyonumuzu görebiliyoruz. Şimdi buradan pool kısmına tıklayalım. Burada elimizde bulunan Gray miktarını görebiliriz. Buraya deposit etmek istediğim miktarı yazıyorum. Buradan deposit'e tıklıyorum. Daha sonra cüzdanımda onay veriyorum. Deposit ettiğimiz Gray miktarını da buradan görebiliyor olacağız. Böylece Gravita'daki yapacağımız işlemler de bitmiş oluyor. Şimdi Zealy bölümüne dönelim. Buradan inbox kısmına gelelim. Maalesef şu iki N F T'yi kaçırmış durumdayız. Daha doğrusu maksimum sayıları mintlendiği için bunları biz mintleyemiyoruz. İşlemlerinizi tamamladıktan sonra Tapio O G N F T'sinin üstüne gelip tıklayın. Burada sizin için bir mint butonu olacak. Polygon ağında size N F T'yi mintletiyor. Bu Tapio Explorer N F T'sini alamasak bile işlemleri tamamlayıp Zealy üstünden cüzdanımızı gönderdiğimiz zaman Discord'larında Tapio Explorer rolünü almış oluyoruz. Zaten sosyal medya görevlerinden birisi de Discord'larına katılmak. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Twitter ve Telegram'dan takip ederek daha fazla fırsat ve etkinliğe ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.